Bak burada müzisyen kardeşlerimiz var. Nereliyiz?
Zonguldak Ereğli.
Ne diyorsunuz ya? Ne güzel çaldınız. Şu klarneti bir duyayım mı? Şöyle acı acı bir çalsana. Ah ah. Neler yaşadı, neler gördü bu gözler.
Başımın gözümün sadakası.
Ne gelinler geldi, ne gelinler geçti. Hepsi kalbimizde ayrı güzellik, ayrı özellik, ayrı anılar bırakıp da gitti. Bakalım Zonguldak Ereğli'de bizi neler bekliyor olacak. Oh, oh! Oh, oh! Kırmızıyı severler, birbirini överler, Romalar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler. İlle Roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İlle de Roman olsun, ister çamurdan olsun. O da... Evet, evimize geçmeye hazır mısınız? Hazırız! Haydi hop, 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 hop. Nasıldı bu? Öyle miydi? Helal olsun sana.
Konuşma kaynana.
Hadi hadi. Ay dur, atraksiyon daha bitmemiş.
Davul çalayım mı ben?
Öyle mi?
Evet.
İyi mi çalıyorsun Yıldız?
Yani var bizde de bir şeyler.
Yarın senin günün değil mi? Yarın çalarsın Yıldız.
Yeter artık, kaç tane davul zurna dinleyeceğiz ya?
Aa! Sevmiyor musun davul zurnayı ama çalmasını biliyorsun. Bunu niye benim elime verdin pardon da?
Ben size ver.
Bakar mısınız? Bu ne? Dolma mı saracağız?
Aslı Hanım, e, güzel memleketimize hoş geldiniz.
Efendim canım. Evet canım. Hoş bulduk tekrar canım.
Sizleri lahana yaprağıyla e, böyle çiçek demetlerine karşılamak istedim.
Allah Allah. Ver canım.
Kızlar evlerine böyle e,
Gel.
Tek
Ver kızlara, ver
sarma
tek geç geç hadi.
kızlara git canım.
sarsınlar diye.
Yok, ben almayayım.
Doğru, bunun köyünde bolca var.
Hayır, benim eşim daha güzellerini alıyor.
Al canım Akşama kıyamam.
Hayır tatlım, ona haksızlık yapamam.
Ben alırım, ben alırım.
Al canım sen.
Bir de kurdele sarmış.
Al canım içinde kalmasın.
Hayır canım, ben ona haksızlık yapamam. Al sen kendi bohem evine koyarsın.
Koyarım canım, hiç merak etme.
Tamam canım, göreceğiz bohemliğini.
Tamam, göreceğiz.
Bohem miymiş evi?
Öyle diyor
Dün öyle
Söyledi mi sana?
Aslı Hanım, evet.
dedi. Dün öyle dedi ya.
Dün öyle söyledi.
Bohem yani.
Bohem var, avantgard var. Bende her şey var aslanım.
Oo, çok merak ediyoruz da.
Evet.
Ee, sizde adet galiba. Neydi bu mancar?
Evet, mancar.
Mancar buketiyle karşıladı bizi gelinimiz.
Evet Asım, sizi süsledim böyle, kurdele taktım.
Çok, çok gerçekten çok güzel. Hmm. O zaman burada bulunca biz eve geçiyoruz artık.
Bunun Sezar'ın şeyi gibi olur bu var ya böyle.
Teşekkür ediyoruz.
Gidelim artık.
Hadi hadi.